Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma video hoş geldiniz. Bugün çiçeğimle beraber bir açılış yapmak istedim. Bugün sizlerle beraber altta da yazdığı gibi Dubai tatlılarını deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki Dubai çikolatası, Dubai'ler, Dubai kremaları derken Dubai tatlıları da çıktı. Bu arada sevgilimin çiçeği birazdan o gelecek, beni alacak. Sağ olsun o benim hem şoförlüğümü yapacak hem de kameramanlığımı da bugün yapacak. Ona böyle görevleri ben verdim bugün, bakalım nasıl olacak. <laughs> İlk defa böyle aslında onunla tam bir videomuz olabilir yani. Bu çiçeğin de sürpriz videosu TikTok Shorts ve Instagram'da da var. Mutlaka oradan da izleyebilirsiniz. Bugün ne yapacağız? Dubai tatları çıktı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şöyle saçımı gösterme çabam peki. Gördünüz mü? Modelimin falan saçımı. <laughs> Neyse birazdan daha çok net gösteririm. Bugün Dubai tatlılarını deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki dediğim gibi çıktı Dubai tatlıları böyle işte tatlı yerlerinde, yemek yerlerinde Dubai krep, Dubai Cup, Dubai Magnolia. Yok Dubai ile helva bile. Dubai ile irmik helvası bile deneyeceğiz bugün arkadaşlar. Bu kamera çok ağır olduğu için benim kolum çok ağrıyor. Böyle tutunca biraz da titriyor yani. O zaman bir an önce sevgilim gelsin, ben de ineyim. Ondan sonra duraklarımıza doğru gidelim. Bu arada sizler çok diyordunuz gidip ye diyordunuz restoranlara. Gidip yiyeceğiz. Aynı zamanda arabada da deneyeceğiz. Hem de yerlerinde deneyeceğiz bu tatlıları. Mutlaka o yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya sevgilim sponsor oldu. Benim eksik olduğum kısımları o tamamlıyor gerçekten. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Valla arkadaşlar videolara harcadığımız paradan daha az kazanıyorum. Yani tam karşılamıyor aslında videoya harcanan miktarla kazancım. Ama olsun, ben sizlerle olmaktan mutluyum. Yetebildiğim, yapabildiğim yere kadar sizlerleyim. Yapabildiğim videolara kadar yapıyorum zaten. Mutlaka desteğinizi esirgemeyin. Hype puanı vermiyorsunuz arkadaşlar. Bakın görüyorum. Hype puanı vermeyi unutmayın ve abone olmayanlar var. İzleyip izleyip abone olmuyorsunuz. 100.000'e çok az kaldı. Mutlaka 100.000 için de abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Sizin sonuna kadar izleyin. En sevdiğiniz tatlı hangisi olacak bakalım? Favoriniz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, benim yüzüm gülmeye başladı çünkü aşkımın yanına geldi. <laughs> Bugün şimdi ne yapacağız? Zaten size anlattım. İlk durağımız nere? Firuze Kafe diye bir yer, tamam mı? Burada Dubai Krep varmış. Ben bunu aslında yemek sepetinden falan gördüm yani. Gidip deneyeceğiz. Dubai Krep ben hiç görmedim. Sen gördün mü hiç videolarda falan?
Hiç görmedim yani daha.
Nasıl bir şey görmedim ben de hiç. Denk gelmedim. Daha çok böyle Dubai tatlılarına, Magnolia gibi şeylere denk geldim. Bu arada konuşabilirsin aşk o videoda, sıkıntı yok yani.
Şu an yola bakıyorum.
Ha tamam, yola bakıyormuş arkadaşlar, neyse.
Trafik biraz şey.
<laughs> O zaman gidelim bakalım, Dubai krep yiyeceğiz. Valla biraz ümitsizim, yok derlerse ne yapacağız? Neyse, başka duraklarımız da var, sıkıntı yok, yola devam. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Bu şekilde Daha tam açmamışlar gibi mekanı. Ben anlayamadım. Yani saat de 1:30 falan aslında. Bu arada benim ilk dış restoran çekimi videom falan, yani nasıl olacak bilmiyorum. Güzel olur umarım. Dubai krep varmış. Biraz ümitsizdim gerçekten ama Dubai krep varmış. Ondan istedik ama masamız yok. Henüz açılmadı masamız yani. Ben anlamadım ya. Ben anlamadım. Burası biraz böyle değişik geldi. Umarım güzel gelir. Başka Dubai'de bir şey var mı diye sordum. Yokmuş. Ice latte istedik. Bir de Dubai krep istedik. Bakalım nasıl gelecek. O zaman gelince görüşelim. Evet arkadaşlar, sevgilimi kameraman <laughs> yaptım. Bugün hem kameramanım hem de şoförüm. Bakalım nasıl çekeceksin aşko. Ama bir şey arada böyle yakın çekimde alabilirsin. Mesela tamam mı? Mesela yemek gelince falan.
Tamam aşkım.
Seni ben halledeceğim.
Yani
Sana öğreteceğim. Sen yaparsın zaten. Çok güzel fotoğraf çekiyorsun zaten.
profesyonel bir çekim yapacağım sana.
Ya az yakınlaş mesela. Biraz uzaktasın gibi. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Evet, harika.
Teşekkür ederim. Şimdi Dubai krepimizi bekliyoruz. Merakla bekliyorum. Hiç de görmediğim bir görsel olduğu için yani merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Yani evde bitmiyordu kamyonet sesi. Burada da motor sesi. O zaman gelsin görüşelim. Teşekkürler, sağ olun. Evet arkadaşlar, beklediğimden çok daha güzel geldi. Değil mi? Dubai krep ve burada da ice latte'lerimiz var. Bunları da çok güzel bence yani. Sunumlarını da beğendim. Biraz bekledik. Şimdi tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama şunu diyeceğim. Benim dişim aşırı ağrıyordu. Bu arada yakın çekim alalım kameraman bey. Şöyle bir gösterelim. Dubai, Dubai. <laughs> Sanırım bunun içinde kadayıf var değil mi? Ne diyorsun?
Evet, kadayıf o. Kavrulmuş kadayıf.
Konuşabilirsin aşkım. Evet. Yani kadayıfla şey var işte, o kreması var Dubai'nin yani.
Evet.
Bir şey diyeceğim size, benim dişim dün bir şişikti. Şu an şiş mi o kadar? Sence?
Çok hafif.
Nasıl arkadaşlar yani? Biraz daha indi tabii ki, antibiyotik içiyorum kaç gündür. Dişim aşırı şişikti, aşırı ağrılardan ölüyordum ve şimdi tatlı videosu çekiyorum. Ben zaten gerçekten ironi insanıyım yani. Tam bir ikonik ironisiyim yani. Ice latte'miz hemen içiyoruz. Güzel, biraz süt yoğunlukta. Şimdi Dubai kremimiz, hazır mıyız? Oo. Şöyle bakalım. İçinde dop dolu bir Dubai Dubai. <laughs> Konuşamıyorum. Yemekten bayıldım. Kesinlikle çok güzel ama bunu bir tanesi yani mahveder bir insanı. Ben bunu yesem dişim artık yani ağrısı yeniden geleceğini düşünüyorum. Zaten bu videonun sonlarına kadar ne yaşayacağız onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bayıldım. Böyle kıtır kıtır geliyor kadayıf yani. Böyle sıcak, güzel bir tatlı. Dubai krep bana göre mi? Bence bana göre. Bir daha yer miyim? Yerim yani. Yenilebilecek bir şey. Böyle Dubai Magnolia'ndan falan farklı olması da benim hoşuma gitti bence. Kıtır kıtır. Canı çekti mi?
Yani kameramana da versen.
Kameramana yok. <laughs> Kameraman da alsın arkadaşlar. Bakalım sen de aşko. Nasıl olacak? Kameramana vermiyoruz. Demiyoruz tabii ki, veriyoruz arkadaşlar. Yiyecek. Aşkım bölüyorsun.
Oh.
<laughs> Niye bölüyorsun?
<laughs> Yani büyük parça almayayım diye şöyle küçük parça.
Çok, evet arkadaşlar çok benden kibar yiyor yani. Ben ağzıma sokarak yemek yiyorum. Benim tam tersim. Nasıl? Oh my god.
Çikolatası yapıştı damağıma. Evet, çok yoğun. Güzel tatlı.
Beğendin mi?
Harika. 10 numara.
Bence de 10 numara bir şeymiş. Dubai krep yani bence yenilecek bir şey arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Buraya ben şimdi dişimin ağrısı. Ay, ya yeter ya. Yeter. Arkadaşlar her yerime değdiriyorum zaten. Çok bulaşacak bir tatlı. Dişim şiş. Bakar mısınız? Ay aşkocum benim için peçeteleri getirdi. Her video çekiminde 100.000 tane peçete kullandığım için artık alıştın zaten sen de. Kaç puan veriyorsun buna? 10 üzerinden. Şimdi başka yerlere de gideceğiz. Başka şeyler de deneyeceğiz.
10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8 veriyorsun. Tamam. Ben de 10 üzerinden 9 veriyorum.
9'a ben de 9 verecektim ama.
Benim biraz cömert oldu puanım ama. Çünkü farklı bir şey yani Dubai krep. Bence güzel. Ben bunu yemeye devam ediyorum. 9 puanı aldı. Evet arkadaşlar, ikinci durağımıza doğru ilerliyoruz. Ben bir rujumu tazeleyeceğim. Bayağı ağır bir şey aslında ama akıyor da gidiyordu değil mi? Hem ağır hem hafif gibiydi.
Evet çok.
Garip bir şeydi. Çok beğendim ben Dubai krebi yani. İkimiz de sevgilimle aşkomla 10 puanımızı 9 puanımızı verdik. Bir rujumuzu tazeleyeceğim. Şu an dişim iyi. Ama çok komik de gözüküyor bakın arada şöyle. <laughs> Yüzüm sanki böyle orantısız gibi. Ne diyecektim? Bir yer daha vardı tamam mı? Benim bu gördüğüm yemek sepetinden. Bilmem ne waffle diye. Ama hiçbir şekilde Google'da adresi yok, instası yok. Şu anda da onu böyle arıyoruz gözümüzle, hani görebilir miyiz diye. Göremedik. Aşkım da diyor ki merdiven altı mı acaba falan diyor. Evden mi yapıp getiriyorlar <laughs> acaba? Adresi yok. Bir tane dizide öyle bir şey görmüştüm. Neyse göremedik. Şimdi o zaman bulamazsak şeye gideceğiz. Chocolabs arkadaşlar. Chocolabs'i biliyorsunuzdur birçoğunuz. Orada Dubai Cup diye böyle. Of, oranın da çok güzel olacağına eminim. Ya bu Dubai şeyleri ben çok seviyorum ya. Antep fıstığı bol bol sürelim.
O zaman diğer durağımıza görüşelim bakalım. Orada tatlımız nasıl olacak? Bugün kötü bir şey deneyeceğiz mi? Onu da merak ediyorum. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ben paket alacaktım. Bir de bazı yerlerden paket alıp arabada deneyeceğiz. Dubai Magnolia falan. Şimdi gittik sorduk. Yeni çıkacakmış. Yeni taze çıkacaklarmış bizim için dermiş. <laughs> Ya Dubai Magnolia nasıl yeni çıkabilir? Fırından mı çıkıyor?
Taze taze bizim için.
Yapılıyor herhalde bizim için. <laughs> O yapılıyormuş. Şimdi başka bir yere daha gideceğiz. Oradan da paket alacağız. Bir yerde de daha oturup yiyeceğiz. Bakalım alacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar başıma çok kötü bir şey geldi. Videoları açtım, bilgisayara aktardım ve ses yok. Yarısında ses yok bundan sonraki görüntülerde. Aşırı üzüldüm. Yani çok para harcadığımız, çok emek verdiğimiz bir videoydu. Aşırı üzgünüm şu an. O yüzden mutlaka videoya hype puanı vermeyi unutmayın ki hype listesine girsin videomuz. Emeklerimizi karşılığını alalım. Ama sıkıntı yok. Bundan sonraki görüntüleri seslendireceğim. Güzel bir seslendirme de yapacağız. O zaman seslendirmeyle devam edelim. Sizi seviyorum. Evet, diğer durağımız Şokolaps'e geldik arkadaşlar. Şokolaps'teki Dubai tatlısıydı. Direkt ismi de bu şekilde Dubai tatlısıymış. Yanında böyle krema gibi dondurmamsı bir Antep fıstığı kreması geldi aslında. Bu şekilde ve soğuktu, güzeldi yani, ferahlatıcıydı bence, çok ağır bir şey değildi. Yanında da böyle çikolatası sallanan, Allah'ım altında da böyle Antep fıstıkları olan bir tatlıydı. Bunun fiyatını söyleyeceğim size. Aralarında en pahalısı buydu. 455 TL'ydi. Yani fiyat performans mı? O yüzden bilemedim. Güzeldi, gayet güzeldi ama aynı tatta şeyleri başka tatlılarda da bulabiliriz yani. Ama kreması falan burada güzeldi. İşte arkadaşlar burada dişim ağrımaya başlıyor. Burada dırlanmaya başlıyorum, vızırdanmaya başlıyorum. Ama hala da yiyorum tabii ki. Bir yağmur ne yapar? Vızırdansa da dişi de ağrısa o yemeği yer. Eski videolarımda hatta jelibon yeme videosu yapmıştım 24 saat. Orada bile dişim ağrırken yemiştim. Şimdi burayı puanlıyoruz. 10 üzerinden 7 verdik aşkomla biz. İkimiz de buraya 7 puan verdik. Çünkü fiyat performans olarak baktık. Arkadaşlar sonradan fark ettik altında kek varmış. Yani altta bir de Dubai'li kek var. Güzel. Aslında bu da güzel fikir. Şimdi sırada paket tatlılarımız Dubai irmik helvası, Dubai magnolya ve Dubai bombası deneyeceğiz arkadaşlar. Dubai irmik helvası. Helvacı Ali'den aldık bunu. Ama aşkom alırken birazcık ilgilenmediler falan dedi. Çok bilemediler dedi. İki tane aldık. Aslında farklı istedik ikisini ama ikisini de aynı vermişler. Ama bayıldım. Hii, arkadaşlar dondurmalı, altından böyle dondurma çıkıyor. Kesinlikle Dubai tatlısına, burada diyorum zaten, Dubai tatlısını dondurma hafifletiyor. Bence dondurmaya çok güzel bir birleşim olmuş.
Burada diğerini açıyorum farklı çıkacak umuduyla, ümidiyle. Tabii ki Yağmur burada hayal kırıklığına uğradı. Aynısı çıktı ama olsun, onu da yerim arkadaşlar. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bir insanın fakir olduğunu nereden anlarsınız biliyor musunuz? Bu kapağı yalayıp yalamamasından. Bir şeyi açınca kapağı yalıyorsa fakirdir, o da benim. Burada Milka'dan aldığımız Dubai bombası deneyeceğiz arkadaşlar. Bununla alakalı çok fazla ümidim vardı, çok fazla hevesim vardı. Böyle akışkan bir şey olacak zannediyordum ki görene kadar, deneyene kadar margarin tadı doluydu. Yani böyle ağzımda yağ yağ hissettim. Hatta önceki videolarda Dubai çikolataları denedim videosunda Dubai kreması denemiştik ya. Aynı onun tadı vardı. Onu alıp bence içine koymuşlar Migros'taki şeyi. Burada Dubai Magnolia deniyoruz ama kavanozu açamadım. Aşkım açar mısın? Ne olur diyorum ben. Yetmedi gücüm <laughs> diyorum. Aşkım açtı. Buradaki üstündeki bisküvi var ya, arabaya her yere döküldü arkadaşlar. Arabasını yeni yıkatmıştı sevgilim ama maalesef ki döktüm. Sıkıntı yok. Olsun. Ne yapayım? Ne yapayım aşkım? Burada Magnolia'yı deniyoruz. Bu da çok hafif güzel bir tatlıydı. Böyle beyaz olması artık hani çikolata baymıştı içime. Bence güzel bir birleşim olmuş. Bisküvi de burçak mı bebe bisküvisi onun gibi bir şeydi üstündeki. İçinde de antep fıstığı kreması, muhallebi gibi bir krema vardı. Hepsini denedik arkadaşlar. Şimdi benim sıralamamı söylüyorum. Birinci sıralamaya ben helvayı koyuyorum. Helvacı Ali'nin helvasını koyuyorum. İkinci sıralamaya krebi koydum. Üçüncüye de Magnolia ve Chocolapes yarışırlar yani. Ama o bomba gerçekten çok kötüydü. Bence ona 0 puan veriyorum. Aşkom da birinci sıralamaya krebi koydu. İkinciye de Magnolia'yı koydu. Helvacı Ali sinirlendirmiş onu. Bu şekilde hepsini denedik. Ona da sıralamasını burada soruyorum. Onun sıralaması biraz şaşırttı beni. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu şekilde seslendirme yapmak zorunda kaldım. Çok çok üzüldüm. Ama siz bana desteğinizi verin. Beğeninizi esirgemeyin. Hype puanınızı esirgemeyin. Ben de mutlu olayım birazcık. Yüzüm gülsün yani. Çok emek verdik bu videoya. Çok da para harcadık. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, siz de yorumlarda en sevdiğiniz, en merak ettiğiniz Dubai tatlısını yoruma yazmayı unutmayın. Son kez dişimin ağrısından vızırdanarak burada gidiyorum arkadaşlar. Dişim de ağrıdan ölüyor.